Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sekiz yüz Robux alacağım. Çok heyecanlıyım. Ee, birlikte karakterimi yapacağız. Ee, premiumlu kalacağız ve e, premiumlu evleri tek tek puanlayacağız. Tabii onun part ikisini de çekeceğim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar Robux'u aldık. Çok heyecanlıyım. Şimdi premiumluluğu neredeydi lan? Heh, burada. Premiumluluğu alacağım. Ay. <laughs> Alıyorum. Alıyorum. Aldım. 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 Arkadaşlar şimdi herhangi bir yerde deneyeceğim. En çok istediğim evi deneyeceğim. Bu. Oha. Oluyor. Yuh. Arkadaşlar. Gözümden yaş geldi gerçekten. İnanmıyorum. Çok güzel. Şimdi bir de yazı yazarak deneyeceğim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ben Nehir yirmi üç kırk beş on bir yazdım, çıktı gerçekten. İnanmıyorum. Hayal, hayalde gibiyim, rüyada gibiyim. Şimdi ben çıkıp karakter yapacağım. Sizlerle beraber. Ay çok <sighs> fenalık geldi şu an. Şimdi güzel bir tane e, şey alacağım. Örme kol alacağım. Ay, hiç bağış yapmak istemiyorum o kadar çok. Bunu alacağım. Önce bir gözlüğü çıkartayım bir dakika. <laughs> Ay. Lan. Bir dakika. Bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar, karakterimi sıfırlayıp geldim. Önce kıyafet bakmak istiyorum. Aa, bunu hep istemişimdir ama güzel durmuyor çok. O yüzden bunu almayacağım. Ben takım almak istiyorum. Ve ayrıca çok fazla güzel şeyler yok. O yüzden ben takım alacağım.
Bir dakika. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar bunu alırken kaydı başlatmayı unutmuşum. Buraya kadar geldim. Şimdi bunu alacağım. Aldım gitti. Vay, aldım. Bunu alsam mı acaba ya? üç yüz doksan kaldı Robux. Çok abartılı yapmak istemiyorum karakterimi. Çok abartılı olmasın. Bunu alacağım. Ya da siyah mı alsam? Da siyah da bir bakayım. Burada. Beyaz daha güzel duruyor. Evet, bunu da alıyorum. Ya çıtır çıtır harcıyorum ya. Şimdi bir de son olarak yüz alacağım. Düzgün bir şey bulamadım ya. Benim vardı. K. Buradan var. Burada bulursam bir tane alacağım. Normalde bunu almayı düşünüyordum ama öbürü daha güzel durduğu için öbürünü aldım. Ay, yüz bulamadım ya güzel. Bunu mu alsam ya? Yok, çok güzel durmuyor. Ben bir tane aa, alsam mı? Ya da yüz almasam mı ya? Ha, ben şey alacağım, bir dakika. İlerledikçe gelir herhalde. İnşallah tabii. Yo, lan. Lan. Ha, aksesuarlarda vardır <laughs> herhalde. Heh, bunu diyorum işte. Hem on altı Robux. Çok bir şey değil. Buna elli Robux vermem ya. Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Hmm, kulaklığı alayım ya. Yüzlerden.
elli Robux. Alayım hadi ya. Çok az Robux'um kaldı. Ben daha harcamayacağım. Evet, karakterimi de yaptım. Ama duruşumu yapmadım. Duruşumu yapmadım. Duruşumu yapmadan olmaz. Özelleştirden aksesuarlar yüz. Tamam. İki tane aldım. Kıyafet dış giyimde. Kafa ve vücut saçta. Sırf onları şey yapmak için, götürmek için. Hı, ifadelerdeydi. Evet, şimdi e, kardeşimin join'den gireyim bari. Evleri puanlayacağım. Tabii sizi de çok sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi kardeşim de var yanında.
Merhaba arkadaşlar.
İlk bu evi yaptım. Gel.
Hemen geliyorum.
Bu evi şimdi puanlayacağım. Havuzu var. Güzel. Hem de büyük havuzu var.
Oo, güzel değil. Güzel.
Büyük bir havuzu var. Güzelmiş.
Güzel, evet ya.
Ee, hatırlıyor musun? Bir tane arkadaşımız da yapmıştı. Adını söyleme.
Tamam.
Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Burada bir tane bilgisayarlı iş yeri var herhalde. İş şeyi. Burada tuvalet var. Güzel bir ev aslında.
Arkadaşlar bana bakın.
Eren bakamazlar. Şu an senin şeyinde değil. Ee, bence çok bayağı güzel ya bu ev. Ama üst kata çıkmadan belirleyemem tabii ki de.
Allah sence ben neredeyim?
Ay ne oldu lan?
Allah sence ben neredeyim?
Şu an bakamam. Bu oda da güzel. Ama öbürleriyle kıyaslasam öbür, öbürlerinin yanında çerez kalır. Yani daha bir sürü güzel ev var. Yani bayağı az odası varmış. Ama güzel. Kasa nerede lan? Kasası.
Burada. Gizli yerde.
Nasıl gizli yer nerede?
Gizli yer bak. Burada.
Ha tamam. Bir dakika. Şimdi size gizli yerini göstereceğim.
Gel yanıma.
Şurası mı?
Hop.
Aa burası.
Aç bakalım kasanı.
Evet açayım. Açınca tüm parayı alamıyorlar arkadaşlar. Şimdiden söylemiş olayım. Şimdi bir başka eve geçeceğim. Arkadaşlar başka eve geçeceğim dedim. Ama zamanlayıcım dolmamış. Maalesef. Videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Zaten bunları yani söylediklerimi duyduysanız sonuna kadar izlemişsiniz demektir. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.